Soruyu bana çok yakın bir arkadaşım sormuştu. Hatta daha doğrusu bana bir şeyler anlattıktan sonra ben ona bu durum tekrar tekrar karşısına çıkarsa her karşısına çıktığında bir öncekinden daha az tepki verebilmeyi, daha çok tepkisiz kalmayı tavsiye etmiştim. Ve her zaman şunu da söylerim kendi yakın çevreme, arkadaşlarıma ya da yazdığım, çizdiğim yazılarda. İçinde şu an rahatsız olduğunuz bir durum varsa, bir şeyler etrafınızda olup bitenler sizi rahatsız ediyorsa ya da etraftan aldığınız yorumlar, eleştiriler ya da bir şeyler sizi rahatsız ediyorsa ya da bu kendinizde bile olabilir. Korkularınız mesela, kendi içinizde fark ettiğiniz sizi rahatsız eden başka şeyler sizde bir rahatsızlık uyandırıyorsa, bir problem hissi yaratıyorsa, bu his her geldiğinde bir öncekinden daha az tepki verebilmeyi başarmak ve en sonunda tepkisizliğe gidebilmeyi başarmak. O his geldiğinde o hissi de cebine alıp tamam bu bende var ya da etrafımda var ama deyip e, yola devam edebilmek, takılmamak oraya ya da daha az takılmak, o problemin, o sizi rahatsız eden şeyin göreceksiniz azalıyor ve hatta size yokmuş gibi gelecek noktaya kadar geliyor. Hatta bazen de yok oluyor zaten. İşte tepkisizleşmek, en başta aslında şöyle bir başlık açacaktım. Tepkisizleşmek neye yarar? Biz niye tepkisizleşelim falan. Ee, burada da küçük bir anlatmış oldum galiba. Yine açalım başlığı. Yine biraz devam edelim. En azından örnek vereyim bari. Ee, size göre tırnak içinde güzel bir olay yaşadınız. Güzel bir durumun içindesiniz şu an. Ya da kuaföre gittiniz. Saçınızı kestirdiniz. İlk gören kişi size çok güzelsiniz dedi. Çok güzel olmuş dedi. Ya da içinizde bulunduğunuz durum şu an size göre tırnak içinde çok güzel. Ve siz bu duruma, bu yoruma saatlerce, hatta belki günlerce takılı kalacak kadar sevinebiliyorsunuz ve etkisinden çıkamayabiliyorsunuz. Hatta bazen başka şeyleri duyamayacak kadar kendinizi açmış oluyorsunuz. Bu tarafa kadar güzel. Ama şunu sorgulamak lazım. Siz işte dışarıdan aldığınız bir yorumu ya da her neyse kendinizi manyak gibi açmış oluyorsunuz. Yani bu da şunu getiriyor. E, ikinci bir kişi size sizin saçınıza bok gibi derse, kötü olmuş derse ya da içinizde o tırnak içinde bulunduğunuz güzel duruma hemen sonrasında başka bir küçük ya da büyük fark etmez kötü bir olay, sizin için kötü tabii bu da, yaşadığınızda o zaman manyak gibi etkilenmiş ve bunu da saatlerce buna, günlerce buna takılı kalacak olacaksınız. Kendiniz hariç her şeyden her şeye tepki veriyor Her şeye saatlerce takılıyor, günlerce takılıyor olacaksın. Etrafı yine dinleyin. Etrafta olan bitenleri, yaşadıklarınızı, çevrenizi yine dinleyin. Ama kendini dinle mevzusu da buradan çıkıyor büyük ihtimalle. En büyük onayı, en büyük eleştiriyi ve en büyük beğeniyi yine kendi kendinize vermeniz gerekiyor. Eğer siz bunları kendi kendinize vermediğiniz zaman yine dönüp dolaşıp oraya geliyor mevzu. Etrafta olan bitenler, duyduklarınız vesaire, yorumlar sizi manyak gibi etkiliyor ve bunlar her zaman güzel olmayabiliyor. Sizi saatlerce mutlu edecek gibi olmayabiliyor. İşte birisi de çıkıyor bok gibi diyor. Siz de kafayı yiyorsunuz, deliriyorsunuz. Ya da sizin için tırnak içinde kötü, küçük büyük fark etmez bir durum yaşıyorsunuz. Günlerce etkisinden çıkamıyorsunuz. Halbuki bu işte yine kendinizi dinlemediğiniz, orada ilk müdahaleyi kendiniz yapamadığınız için oluyor. Ve şu da var, tepki vermeyi de siz seçiyorsunuz zaten özünde. İşte bunu denge diye bas bas bağırılan denge terimi de bunu anlatıyor. Okült öğretiler de bunu anlatıyor. Ezoterizm de belki bunu anlatıyor. Hepsi işin sonunda biraz biraz ya da baya baya buraya çıkıyor. Siz bir şeylere, sizi rahatsız eden bir şeylere, korkularınıza kalabilmeyi, daha az tepki verebilmeyi öğrendiğiniz ölçüde bu durumları artık yavaş yavaş çevrenizden görmemeye, hissetmemeye, daha az etkilenmeye başlıyorsunuz. Atıyorum aile içinizde sevmediğiniz, rahatsız olduğunuz bir durum var. E, bu sizi her yaşadığınızda işte o durum her tekrar tekrar kendini belli ettiğinde günler boyu saatlerce takılı kalıyorsunuz ve niye bu oluyor, sürekli niye bu oluyor diye takılıyorsunuz o şeye. E bir de şunu deneyin. Her bu olduğunda, her bu aynı olaylar, rahatsız olduğunuz durum ya da korkunuz tekrar tekrar karşınıza geldiğinde bir öncekinden daha az tepki vermeyi deneyin. Bir öncekinden daha çok tepkisiz kalmaya çalışın. Bakalım neler oluyor. Yavaş yavaş durum sizi rahatsız etmeyecek kadar gözünüze çarpmamaya başlıyor ve hatta bir süre sonra ortadan kalkıyor mu o durum? Yani aynı zamanda sadece alışmak da değil bu. Sizin verdiğiniz bu tepki yavaş yavaş o durumu da ortadan kaldırıyor. O korku da atıyorum sizi artık rahatsız etmiyor. Çünkü işte ne olsun, yükseklik olsun ya da karanlık olsun, karanlıktan korkuyorsunuz diyelim. Her o his, o korku tekrar tekrar kendini belli ettiğinde, atıyorum yalnızken karanlıktan korkuyor olun. Her yalnızken karanlıkta kaldığınızda tekrar tekrar o korku, o his sizi tekrar tekrar rahatsız ettiğinde bir öncekinden çok az daha tepkisiz kalmaya çalışın. Ee, bunun geçeceğini bilin. Tekrar tekrar aynı hisler geldiğinde hep biraz daha azalt, tepkisizleşmeye çalışın. Sonra bir süre sonra bakalım kalıyor mu öyle bir durum. Ya da bunu işte ailenizin içinde, çevrenizde, herhangi bir yerde, kendinizde bulduğunuz başka bir şeyde sizi rahatsız eden ne varsa deneyin. Ve bakalım kalıyor mu? Tabii burada niyet de önemli. Çünkü siz hala aynı tepkiyi vermek istiyorsanız o şeye, Tepki vermeyi de siz seçiyorsunuz. Böyle bir şeye kalkışmanıza da gerek yok zaten. Eğer artık rahatsız ediyorsa ya da artık belki rahatsız eden şey hala istediğiniz bir şeydir. Bunu da bilemeyiz. Çünkü zaten öyledir hatta. Çünkü onu da siz kendiniz yaratıyorsunuz. Kendi konfor alanınızda. Niyet edin. Bir daha tekrar bu olay karşıma çıktığında tepkimi azaltacağım, daha az tepki vereceğim, tepkisiz kalacağım diye niyet edin. Hatta bu rüyada bile geçerli bir şey. Siz gerçek hayatta dönen gerçek bir döngüyü dengelesin diye rüyanızda bir şeyler görürsünüz. Mesela çok fazla etrafa laf atarak savuruyorsunuzdur. Her şeyi boş yere eleştiriyorsunuzdur. Herkese bok gibisin diyorsunuzdur falan filan. Rüyanızda da sürü kişi size bok gibisin <laughs> diyordur ve bu durum dengeleniyordur bilinç dışınızda. Çünkü böyle çalışması gerekir. Siz sonra buna tepkisizleşmeye, bunu, bunu artık ortadan kaldırmaya çalışmak istediğinizde rüyanızı not edersiniz. Rüyanızın sonuna başka bir senaryo yazarsınız. Aynı şeyi gördüğünüzde işte rüyanızı not ettiğinizde o an rüyanızda size ne hissettiriyorsa, ne tepki veriyorsanız o tepkiyi vermemeye, başka bir tepki vermeye çalışırsınız. Yani yine özü tepkisizleşmeye gidiyor. Onu tekrar gördüğünüzde tepkisizleşmeye çalışırsınız. Sonra o rüya mevzusu ortadan yavaş yavaş silinir ve geçer. Ve artık belki gerçek hayatınızda bile birilerine bok atmıyor olursun diyelim. En son şunu söyleyeyim. Sürekli karşınıza çıkan olaylar, etrafınızda sürekli duyduğunuz yorumlar, sürekli hissettiğiniz ortak rahatsızlıklar, ortak korkular, tekrar tekrar beliren rüyalar, orada rüyalar çok önemli. Size zaten bir şeyi deneyimletmek için vardır. Siz bu e, deneyimi, teyiti daha doğrusu teyit etmek için vardır. Siz bu teyit etmeyi e, tamamen istediğiniz ölçüde, deneyimlemeniz gereken ölçüde alana kadar durmadan devam eder bu durum. Siz almanız gerekeni alıp almaya çalışıp almaya niyet edip tekrar tekrar karşınıza çıktığınızda işte o durum, karşınıza çıkarken o durum, her seferinde daha az tepkisizleşmeyi öğrenmek. Zaten artık o durumu teyit ettiğin ve artık deneyimini aldığın yönündedir. Ve artık deneyimlemene gerek kalmayan bir şey de karşınıza çıkmaz.